E Y T için geçtiğimiz günlerde önemli gelişmeler yaşanmış ve önemli adımlar atılmıştı. Kahramanmaraş'ta yedi nokta yedi ve yedi nokta altılık depremler toplam on ilde hissedilmişti. Türkiye'nin son bir haftadır gündeminde depremler yer alıyor. E Y T kanun teklifi ise Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edilmişti ve yasalaşacağı tarih bekleniyor. Kahramanmaraş depremi sonrasında gündeme deprem detayları geldi. Meclis çalışma takvimi hakkında AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş açıklama yaptı. Elitaş, mecliste grubu bulunan siyasi partilerin yetkilileri ile yaptığımız görüşmeler doğrultusunda, depremzedelere yardımcı olabilmek ve acılarını paylaşmak için milletvekillerimizi deprem bölgelerine gönderiyoruz. Bu nedenle T B M M'ye yirmi bir Şubat'a kadar ara verme kararı aldık. Türkiye Büyük Millet Meclisi, yirmi bir Şubat Salı günü saat on beş nokta sıfır sıfır'ten itibaren gündeminde bulunan kanun tekliflerini görüşmek üzere çalışmalarına devam edecektir, dedi. Emekli maaşlarına yapılan zam sonrasında en düşük emekli maaşı beş yüz elli T L'ye çıkmıştı. E Y T emekli maaşları hakkında AK Parti Manisa Milletvekili Uğur Aydemir açıklamalar yaptı. Aydemir, E Y T'de aylık bağlama oranları ile ilgili S S K'dan emekli olacaklar için yedi bin yedi yüz doksan yedi lira. Bağkur'dan emekli olacaklar için beş bin sekiz yüz on bir lira. Emekli sandığından emekli olacaklar on iki bin üç yüz seksen dokuz lira. Bunların ortalaması sekiz bin yedi yüz otuz üç lira dedi. E Y T'de sona yaklaşılmasıyla beraber şartlar ise emeklilikte yaşa takılanlar tarafından merak ediliyor. E Y T şartları arasında sigortalılık süresi bulunuyor. E Y T'de kadınlar için sigortalılık süresi yirmi yıl, erkekler için ise yirmi beş yıl olarak belirlendi. E Y T için dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigorta girişi olması gerekiyor. E Y T'de yaş şartı aranmayacak. E Y T başvuruları ise beklenen konular arasında bulunuyor. E Y T resmi gazetede yayımlanmasından sonra E-Devlet üzerinden başvurular yapılabilecek. Düzenlemenin mecliste görüşülmesinin ardından E Y T'de yasalaşma sürecinin hızlanması bekleniyordu. Ancak altı Şubat tarihli Kahramanmaraş depremi ardından meclis çalışmaları askıya alındı. AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş, Twitter hesabından yaptığı açıklamayla birlikte meclisin açılacağı tarihi belirtti. Elitaş açıklamasında, mecliste grubu bulunan siyasi partilerin yetkilileri ile yaptığımız görüşmeler doğrultusunda, depremzedelere yardımcı olabilmek ve acılarını paylaşmak için milletvekillerimizi deprem bölgelerine gönderiyoruz.
Bu nedenle T B M M'ye yirmi bir Şubat'a kadar ara verme kararı aldık. Türkiye Büyük Millet Meclisi, yirmi bir Şubat Salı günü saat on beş sıfır sıfır'ten itibaren gündeminde bulunan kanun tekliflerini görüşmek üzere çalışmalarına devam edecektir, ifadelerini kullandı. Meclis faaliyetlerine bir hafta ara verileceğini açıklayan Elitaş, E Y T görüşmelerinin yirmi bir Şubat'ta yapılacağını söyledi. Düzenlemenin, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi milletvekillerinin çoğunluğu oluşturduğu komisyondan geçti. Düzenlemenin Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan geçmesinin ardından E Y T'nin yasalaşma süresindeki üçüncü aşamada geride kaldı. Genel kuruldaki görüşmelerden sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasına sunulması planlanan düzenlemenin resmi gazetede yayımlanarak yasalaşması bekleniyor.